Arkadaşlar merhaba. Acer notebook bilgisayarlarda şimdi BIOS'a girerken üç dört kere yanlış girdikten sonra şu ekran geliyor. İşte size bir kod veriyor. BIOS'a giremediğinizde bu kodu veriyor size. Peki bunu nasıl çözeceksiniz? Şimdi şu siteye gireceksiniz. Öncelikle şu siteye girin farklı bir bilgisayarla veya telefonunuzla. Sonra size verdiği kodu, ya az önceki ekrandaki kodu buraya gelip bu sitedeki Acer, benim bilgisayarım Acer olduğu için Acer'ı seçtim ve benim bilgisayarımın ekrandaki kodu buraya girip o koda karşılık bir kod üretiyor bu site. BIOS'a girebilmeniz için. O koda karşılık ürettiği bu kodu ben alıyorum. Bakın önce buradaki yedi yüz kırkı siteye girdim. yedi yüz kırka karşılık ürettiği kodu aldım. Tekrar buraya o karşılığında sitenin verdiği kodu girdiğimde bana bir şekilde BIOS'a geçiş için bir izin verecek. BIOS kilidini bakın gördüğünüz gibi BIOS tarafına gelemediğim, açamadığım BIOS pilinin olduğu Acer bilgisayarlarda, BIOS şifresinin olduğu Acer bilgisayarlarda bu şekilde bana ürettiği koda karşılık o sitede, az önce videonun başındaki siteden ürettiği kodu, kodu karşılığını alıp tekrar girdiğimde işte bu şekilde BIOS kilidini unlock, yani kilidini açıp kullanabiliyoruz. Kıymetli arkadaşlar, kolay gelsin.